Şu anda Mert Eren'e basıyorum kanka. Çok güzel bir video. Mert şu mal Akif'i Zoom'dan atak Fortnite ve DC gel olmaz tamam niye? Aynen atak gelemem babam. Abi gerçekten yetti şu Akif. <laughs> Enes'in hesabındayım. Hile. Piyo. Hep. <laughs> Abi gülmekten öleceğim ya. Şeref siz o. <laughs> Sen desem mi acaba ben Akif'im diye. Neyse. Oyun ayak. Şu malı boş ver. Sonra konuşuruz. <laughs> Arkadaşlar abi. Şimdi ben biraz maç atacağım. Sonra tekrar bir sohbette şey yapacağım. Hala bana yazıyor lan. Acaba anladın mı? Anlamaz. Onda o zeka ne gezer geri zekalı. Olmaz. Babam çek oynamama izin veriyor. Hava atıp duruyor. Duruyor. Onunla arkadaş olunmaz.
Neyse arkadaşlar, böyle bir troll videosu yaptım. Abi çok güzel oldu düşünüyorum. Mert Eren'in bana karşı söylediklerini Enes'ten şey yaptım. Gerçekten biraz hayal kırıklığına uğradım ama ondan da bu beklenirdi zaten. Şimdi açıklayalım. Neyse, Mert Eren şimdi büyük bir küfür edebilir, o yüzden. Hoşçakalın arkadaşlar. Böyle bir troll videosu geldi. Gerçekten çok güzeldi. Bir tepkisini de merak ettim. <laughs> Bay bay.